Üç kişiydik, Bedirhan, Nazlıcan ve ben Üç ağız, üç yürek, üç yeminli fişek Adımız Bela diye yazılmıştı, dağlara, taşlara Boynumuzda ağır vebal, koynumuzda çapraz tüfek El tetikte, kulak kirişte ve sırtımız toprağa emanet Baldıran acısıyla ovarak üşüyen ellerimizi Yıldız yorgan altında birbirimize sarılırdık Deniz çok uzaktaydı ve dokunuyordu yalnızlık. Gece uçurum boylarında uzak çakal sesleri yüzümüze, ekmeğimize, türkümüze çarpar geçerdi. Göğsüne kekik sürerdi Nazlıcan, tüterdi buram buram. Gizlice ona bakardık, yüreğimiz göçerdi. Belki bir çoban kavalında yitirdik Nazlıcan. I. Ateş böcekleriyle bir oldu, kırpışarak tükendi. Bir narin kelebek ölüsü bırakıp tam ortamıza Kurşun gibi mayın gibi tutuşarak tükendi Oy Nazlıcan vakşi bayırların maralı Nazlıcan saçları fırtınayla taralı Sen de böyle gider miydin yıldızlar ülkesine Oy Nazlıcan oy can evinden yaralı Nazlıcan serin yayla çiçeği Nasıl can deli dolu heyecan göğsümde bir sevda kelebeği Nasıl can ah nasıl can nasıl can serin yayla çiçeği Nazlıcan, can deli dolu heyecan göğsümde bir sevda kelebeği nazlı can ah nazlı can <laughs> Artık yenilmiş ordular kadar eziktik, sahipsizdik, geçip gittik. Parka ve yürek paramparça, gerisi ölüm duygusu, gerisi sağır sessizlik. Geçip gittik, Nazlıcan boşluğu aramızda. Bedirhan'ı bir gedikte sırtından vurdular. Yarıp çıkmışken nice büyük ablukaları, omuzdan kayan bir tüfek gibi usulca titredi ve iki yana düştü kolları ölüm bir ısırgan otu gibi sarmıştı her yanını. Devrilmiş bir ağaç ışığında gövdesi. Uzanıp bir damla yaş ile dokundum kirpiklerini. Göğsümü çatlatırken nabzının tükenmiş sesi. Sanki bir şakaydı bu. Birazdan uyanacaktı. Birazdan ateşi karıştırıp bir cigara saracaktı. Oysa ölüm sadık kalmıştı randevusuna. Ah. O da nazlıcan gibi bir daha olmayacaktı. Ey Bedirhan, katran gecelerin heyulası. Ey Bedirhan, kancık pusuların belası. Sen de böyle bitecek adam mıydın? Konuşsana. Ey Bedirhan, ey mezarı kartal yuvası. Bedirhan Mor dağların kaçağı Bedirhan Mavi gözleri şahan Zulamda suskun gece bıçağı Bedirhan ah oh, Bedirhan Bedirhan Mor dağların kaçağı Bedirhan Mavi gözleri şahan zulamda suskun gece bıçağı Bedirhan ah Bedirhan Biz üç kişiydik Üç intihar çiçeği Bedirhan Nazlıcan Ve ben Sufi